Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek bir püf noktasıyla hazırlayabileceğiniz harika bir kabak tatlısı tarifim var. Birkaç aşamadan oluşuyor. O yüzden hepsini ayrıntılı olarak sizler için göstereceğim. Şimdi gelin hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle kabağımızı şekere yatıracağız ki sulansın. Bunun için ben bir kilo iki yüz elli gram kabak kullanıyorum. Ölçü olarak da eğer kabağınız bir kiloysa bir buçuk su bardağı şeker yeterli oluyor. Çünkü daha sonra pekmez de kullanacağız. iki su bardağı şekerim var. Şimdi üzerlerini kapatacağım şekerle. Şimdi ağzını kapatıyorum. Vaktiniz varsa iki üç saat kadar bekletmeniz yeterli olacaktır. Daha sonra diğer aşamalara geçeceğiz. Kabak tatlım için ikinci aşamaya geçiyorum şimdi. üç saat kadar beklettim. Gördüğünüz gibi çok güzel sulandı. Şimdi bir tane çubuk tarçın ekleyeceğim. Şöyle üç tane karanfilim var. üç tane de karanfil ekliyorum. Şimdi ocağa alacağım. Kabaklar yirmi dakika yüksek ateşte pişti. Şimdi en kısa aldım ocağa. Şimdi yirmi dakikada böyle en kısık ateşte pişireceğim. Ondan sonra fırın aşamasına geçeceğiz. O aşamada da görüşürüz. Kabaklarım yirmi dakikada kısık ateşte pişti. Görüyorsunuz şerbet kısmı çok güzel kıvama geldi. Şimdi fırın aşamasına geçeceğim. O yüzden ocağı kapatıyorum. Kabakları borcama alıp fırına vereceğim. Şimdi son aşamaya geldik. O yüzden kabakları borcama alıyorum ama şimdiden o kadar güzel pişmişler ki yumuşacık. Şimdi son aşamaya geldik. Fırına vereceğiz. Bunun için de üzerlerine şöyle bir fırça yardımıyla pekmez sürüyorum.
Bütün kabakların üzerine güzelce pekmez sürdüm. Şimdi iki yüz derece çalıştırdığım fırında pişireceğim. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. O yüzden on beş yirmi dakika gibi bir sürede kızarmış olacaklar. Ama siz yine de kontrol ederek pişirin. Ben şimdi fırına veriyorum. Kontrollü bir şekilde pişireceğim. Kabakları fırından çıkardım. Hatta tadına da baktım. Çok lezzetli olmuşlar. Birazdan servis aşamasını da göstereceğim. Tahin ve cevizle servis edeceğim. Ama isteyen sade de yiyebilir. Ben tahin ve cevizle yemeyi seviyorum. O yüzden servis yaparken de görüşürüz. Kabakları servis tabağına aldım. Şimdi sunum için tahin kullanacağım. Üzerine de tabii ki fındık koyacağım. Ve kabak tatlım hazır. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz bunu bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.